Aha bak daha nerede adam görüyor musun? Çalı lan o. Çalıymış arkadaşlar. <laughs> Aklımı aldın lan, aklımı aldın lan. Sen bot muydun ya? Hello, hoş geldin. Kanka nereye gidiyorsun? Arabadan insene aşağı. Öyle benim kankamı düşürmek kolay mı? Hadi bakalım. Adios amigos. Göster kendini bana. Ben daha yeni başladım arkadaşım. Daha yeni başladım ve göstereceğim. Dağ, tepe, kar, kış demeden her tarafa ineceğiz. Sorun yok. Neyse ben gidiyorum kanka. Bizim kankamız gelene kadar ben alana girerim. O yetişir. Allah kahretsin. No. F'ye nasıl bastım yanlışlıkla? Öldüm bu arada. Kesin öldüm ha. Yetişemem ki. İmkansız. Ya win'i alacağım maçı kaybettim. Amına koyayım.
Last Christmas, I give you scrap pa ka ka. The very next day, you boom boom brrr, boom. This year.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile'in ilk bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Burada hemen seri bir şekilde şu takımın seslerini açalım bakalım nasılmış. Bir dakika, ilk başta şunu açalım. Afrikalılar var. Hemen kapat abi sesi. Oo, arka plandan da sesler geliyor. Arkadaşlar lütfen bu videoyu like atmayı unutmayın. Loot'umuzu yapalım, tekrardan başlatacağım. Çatışma var. Gelin abi. Bizim bizim kankamızı vurmayın. Bizim kankamız rush oynamıyor. Hemen seri bir şekilde şöyle saklanarak şöyle ilerleyeceğiz. Evet, şurada bir kişi var. Öl kanka. Sen de öl. Hemen seni bitirmem lazım. Evet, şurada da gördüm. Gelin abi. Daha yeni başladık bu arada. Bot, bot mu bunlar bilmiyorum ama. Bot değil herhalde. Bizim kankamız da orada. Adam var lan. Seri atış modunda, evet. Öl kanka öl. Daha yeni başlıyoruz ama sorun yok. Bir tane daha mı geliyor? Sesler var ama dikkat etmek gerekiyor. Şu an çok açıktayız. Şöyle hemen şöyle bakmadan geçiyorum ama. Şu mermileri alalım abi. Boş geçmeyelim. Boş geçmeyelim. Neredesiniz abi? Bu arada arkadaşlar ilk oyunumu her gün on sekiz sıfır sıfırda yeni bir video gelecek. Bu arada ekip de kurmayı düşünüyorum. Asa kasmayı falan düşünüyoruz yani. En yüksek as da herhalde bunda. Burada birkaç kişi daha olması lazım. Ses duydum çünkü atlayanlar var ama nerede olduklarını bilmiyorum. Aha gördüm bir kişi. Aa, çok sekiyor. Daha bunu alışmam lazım. Daha alışmam lazım. Daha ilk oyunumuz. Evet. Hadi bakalım, öl bakayım. Şöyle kapını kapatayım. Umarım güzel loot'un vardır senin. Boş. Bot herhalde. Bu da bot herhalde. Abi Pochinki'ye ne kadar çok... Aha bir tane gördüm. O muhtemelen bot değil. Oo, o kaçarak oynuyor. Onun önüne kırmamız lazım acilen. Bu binaya girdi muhtemelen. Yo, hala koşuyor sanki. Bizim adammış. Bravo kanka.
Öl kanka. Burada başka adam var mı? Kaç kill'le başladık? dört kill. Çoğu bot. Şurada silah yokmuş. Devam edelim. Bunlar zaten kask max hiç sorun değil. Nerede bizim kankamızı düşürdüler? Evet. Öyle benim kankamı düşürmek kolay mı? Düşürdüğüm gibi bitirdim arkadaşlar. Hiç affetmem, hiç acımam. Gitsin lobi atsın, lobi atsın, lobi atsın. Bizim kankamızı kaldırsak güzel olacak da. It is the rush, it is the rush. Geliyorum, geliyorum. Sorun yok. Kaçma bir yere. Bunlar abi bunlar bot değil. Bunlar ekip muhtemelen. Nereden çıkılıyor buraya ya? Şurada yeleği alalım. Yelek bulmamız çok iyi oldu. Buraya nereden çıkılıyor arkadaş? Bulamadım mı bir türlü ha? Çok açıkta geziyoruz ama Allah'tan rakiplerimiz de çok iyi değiller dediğim. Bu da bot deme abi bana ya. Gözünü seveyim ya. Aha. Hemen bitiriyoruz arkadaşlar. Burada D P silah güçlüymüş ha. Abi A K M verdi. A K M'yi alırım ya yalnız. Neredesin? Çok güzel, onu bitirdik. Bu arada solo girdik bu arada, onu da söyleyeyim. O Dubai'de bu adam iyi bak ha. Bunu öldürsek ölürüz. Ay birisi bana sıktı. Şöyle kapıyı kapatalım abi. Yakında bir yerde adam var ama nerede olduğunu bilmiyorum. Şu an ablukaya aldım onu. Çatıda var. Düşürmemiz çok güzel oldu onu. O bitirecek. Ben bitireyim bari. Gel kanka. Benim hakkımsın çünkü. on bir leşte başladık arkadaşlar. Bunlar bot değil abi. Bunu haince yakaladık. Bu çok açıktaydı onun için. Biraz belki. Aha bak daha nerede adam görüyor musun? Çalı lan o. Çalıymış arkadaşlar. <laughs> Pochinki'de kill bitmiyor abi. on bir kill'le iyi çıktık bence Pochinki'den. Bot da vurduk amenna ama aklımı aldın lan. Aklımı aldın lan. Sen bot muydun ya? Bir bakayım. Bot gibi durmuyorsun. Şunu alayım ben. Şu enerji içeceklerinden biraz içelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz enerjimizi fullleyelim. Bir tane daha içelim. Nasıl olsa beleş değil mi arkadaşlar? Bakalım şöyle ne işimize yarar. Ben şunların tam ne işe yaradığını bilmiyorum ama onları zaman geçtikçe öğreneceğiz. Evet, sorun yok.
Hello, hoş geldin. Kanka nereye gidiyorsun? Arabadan insene aşağı. Burada sana çay ısmarlamaya çağır. Oo, üçün. Oo, işaret fişeği bulmuşuz. Maşallah. Ma adam var ya bana ne söyledi biliyor musun? Adamın hayatı bitti yani. Oo. Şunları almak zorundayım da. Neleri bırakacağım? Şunu bırakayım. Çabuk bırak bak. Ölürsem burada çok kötü şey olur ha. Yazık olur yani. Ya bu yeterli, bakayım altı x nasıl oluyor? altı x de yeterli ya abi. Taarruzda altı x, sekiz x her şeyimiz var. Adamın bulduğu loot zaten bambaşka. İşaret fişeği atmış muhtemelen. Ben dedim herhalde işaret fişeğini dağıtmadı. beş elli altımız da çok. Her şeyimiz tamam abi. Dipçimiz falan da bu. Baksana tam set. Tamamdır artık. Artık abi şimdi çatıya yerleşip win almak. Win almak için çatıya yerleşeceğiz. Sorun yok. Şimdi bir dakika. Alan bizde. Alanın ortasını bir işaretleyelim. Aynen okey. Alan bizde. Kafamız karışmasın. Hadi ya. Nasıl sıyırdı o? Hadi bakalım. Adios amigos. Göster kendini bana. Ben daha yeni başladım arkadaşım. Daha yeni başladım ve göstereceğim. Dağ, tepe, kar, kış demeden her tarafa ineceğiz. Sorun yok. Ama sağ olsun var ya A V M iki. Aa, sen de öl ya. Sen de öl. Evet, kaç kişi kaldı? on yedi kişi. on yedi benim uğurlu rakam. Umarım win alacağız. İlk oyunda win alırsak çok harika olur. Win alamasak da bu videoyu atacağım arkadaşlar. İlk oyunumuz olduğu için çünkü amacımız, e, eğlenceli videolar çekmek. Daha güzel videolar gelecek, onu söyleyeyim kesinlikle. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın devamı için. Ama korkuyorum biliyor musun? Orada birisi varsa var ya biter bu emek. Bizim takım arkadaşımız bayıltmış, çok güzel. Herkes birerli takım değil bu arada. Dörtlü takım. Evet, alan kapanıyor o tarafa doğru. Buralarda da yok abi. Pekleyeceğiz abi. Pusarak oynayacağız. Win almam lazım. Lan çık. Nereye kaçıyorsun? Arabayla gelmiş ziyaretimize. Hoş gelmişsin. Kanka sende de bir şey yok ki. Şunu alayım bari diyeceğim da. Neye atabilirim? Çok bir şey atmam lazım. Zaten iki, altı tane varmış. Atmaya gerek yok. Evet, kaldı yedi kişi, on altı kill oynuyoruz. Bizim kankamız da yaşıyor. Bence bu maçı biz kazandık arkadaşlar. Güzel güzel. Pusarak oynadık ilk maç. Güzel oldu. Sorun yok. Uzaklardan bir araba sesi alıyorum. Alana çok uzağız. Neyse ki arabamız var ha. Neyse bizim kankayı da alalım da. Neyse ben gidiyorum kanka. Bizim kankamız gelene kadar ben alana girerim. O yetişir. Allah kahretsin. No! F'ye nasıl bastım yanlışlıkla? Öldüm bu arada. Kesin öldüm ha. Yetişemem ki. İmkansız. Ya win'i alacağım maçı kaybettim.
Amına koyayım. Arkadaşlar umarım güzel video olmuştur arkadaşlar. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım izlerken de siz de keyif alırsınız. Dediğim gibi bir ekip kurmayı düşünüyorum. İyi oynayanlar varsa aranızda Instagram'dan bana ulaşabilir, Discord'dan bana ulaşabilir. Beraber video çekebiliriz arkadaşlar. Değişik videolar gelecek, saklambaç olsun, köprüden geçiş falan değişik içerikler varmış. Biz de çekebiliriz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yani yarın on sekizde bay bay.